Plak dinleyeniniz var mı? Plak, plak, plak meraklıları, plak dinleyenler, plak alanlar. Bakayım, bakayım. Evet, eller. Herkes kaldırsın. Oralarda da var. Peki, şimdi çok dürüst bir şey soracağım ama lütfen hakikaten dürüst cevap verin. Dinliyor musunuz? Plağa meraklı olup plağı alıyor musunuz? Peki meraklı olup böyle bir heves alıp da evinde orada böyle rafta tutanlar var mı? Var. Şimdi The Economist'te bundan galiba bir iki hafta önceydi bir haber çarptı gözüme. Geçen yıl iki bin on beşte bütün dünyada plak satışları inanılmaz artmış. E, on iki milyon plak satılmış. Şimdi on iki milyon çok büyük gelmeyebilir ama bu rakam bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana en büyük rakammış. Gerekçeyi araştırmış, e, niye böyle oldu diye Ekonomist ve şuna varmış, e, bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda geçen ve bütün dünyayı saran dizilerin nostalji etkisi onun ateşlediği bir fitil olarak görülmüş. Peki niye? Yani bir sesin, o long play sesinin peşinden gitmek çok nostaljik gelebiliyor. Ama haberin dramı burada bitmiyor. Ekonomist sormuş, peki aldığınız plakları dinliyor musunuz diye. Çoğu yanıt hayır. İnsanların evinde pick-up bile yok. Pick-up olanlar da dinlemiyor. Peki niye dinlemiyorsunuz diye sormuş. Cevap, tozlanıyorlar. Toz almak istemiyoruz. Şimdi o nostaljiye sahip olmak, bugünün galiba dünyasını açıklayan iki kelime sahip olmak. Sahip oluyor ama onun gereklerini yerine getirmiyor, onu hayata geçirmiyor. Oysa bin dokuz yüz mesela altmışlarda, ellilerde o plakların o sahibinin sesi, His Master's Voice olduğu yıllarda böyle miydi? O Beatles'ları hayal edin mesela. Bir dizenin peşinden bütün dünyayı sürükleyen grupları düşünün. Daha adil, daha iyi gelir dağılımı için dünyanın kalkınabilmesi ve bütün insanlığın, herkesin ulaştığı şeylere ulaşabilmesi için verilen çabayı düşünün. Sokağa dökülen insanları düşünün. Mesela Bob Dylan'ı düşünün.
How many times must a man look up before he really sees the sky? How many ears must one person have before he can hear people cry? How many deaths will it take till he knows that to Many people have died. And the answer, my friend, is blowing in the wind.
Daha kaç kulak gerekecek diyor, kaç, daha kaç can gidecek diyor. Bugünden çok farklı değil. Ama o zaman sokaklardaydık. İlla yaşamış olmamız gerekmiyor. Burada çok gençler var. Yaşamak öyle bir şey değil zaten. Hücrelerimiz oralarda dolaştı. Bir şekilde kodlarımız var. yetmişlere gelindiğinde bu altmışların karşıt kültür denilen hareketi daha da coştu. Yani o çiçek çocuklar belki yetmişlerin başından itibaren daha zayıfladı. Ama İstanbul'dan Kalküta'ya, bilenler bilir, dolmuşlar kalkıyordu, otobüsler kalkıyordu. İnsanlar bir idealin peşinden sürükleniyordu ve yine sokaklardalardı. Fakat yetmişler biraz daha farklı yıllardı altmışlardan. Çünkü Batı kadın hareketleri, özgürlük, içindekini doğru ifade edebilme ve özgür olabilme temeli üzerinden yeni haklar kazanırken Doğu, başta İran olmak üzere dine bulaşmış ve din ülkeleri kuruluyordu. Ve bütün bunlar olurken petrol üreticisi ülkelerin petrol fiyatlarını yükseltmeleriyle beraber bütün dünyada ciddi krizler ve çatlaklar oluşmaya başladı. Para artık daha önemli bir materyaldi ve krizler arka arkaya geliyordu.
All in all, you're just another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall. We don't need no education. We don't need no thought control.
Eğitime ihtiyacımız yok diyor ama bizim vardı Türkiye olarak. Fakat komünist faşist çatışmasından dolayı okula gidemiyorduk. Okullarımızın çoğu eğitim veremiyordu. Bir taraftan da, ay bu arada bir şey geldi aklıma. Adidas'ı olan var mı şu anda ayağında? Ayağında Adidas olanlar var mı? El kaldırsınlar. Ya sizin o ayağınızdakiler benim çocukluğumun en büyük hayaliydi. Biz o zaman yurt dışından biri bize Adidas getirsin diye her şeyi vermeye hazırdık. O kadar yoktu. O kadar yoktu. Çok şanslısınız. Şimdi tabii her şeye ulaşabiliyoruz. Ama bu aslında bir lanet, birazdan geleceğiz. E, o yıllarda evet biz kuyruklarda, mesela annem beni kulağımdan tuta tuta kuyruklara götürürdü. Aygaz kuyruklarında, sanayi kuyruklarında geçti hayatım. Çocuk olmak böyle e, aslında acınası bir durumdur. Çünkü evde getir götür işlerine siz bakarsınız. Fakat o çocukluğun keşke tadını bileydik diyoruz şimdi. Çünkü bir sabah, sabaha karşı bir sesle uyandık ve bir daha hiç küçülmemek üzere büyüdük.
Silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azalmaya, azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlerlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Çünkü hakikaten bir anda büyüdük. Özgürlük denen bir şey o anda anlayacağımız bir şey değildi. Çünkü biz özgürlükten sokağa çıkma yasakları dışındaki anları anlıyorduk. Gerçekten zaten bir şeye ulaşamıyorduk. Ve kafamızın hele de YÖK çocukları olarak hikmeti kendinden menkul eğitim anlayışını daha idrak edememiştik. Tek bildiğimiz şuydu. Ha, sokaklar sakin. Derken üç yıl sonra bir adam çıktı, geldi hayatımıza. Biz hiçbir şey bilmezken, bir Adidas için bile çok şeyi feda edebilecekken dedi ki bize, vitrinler de serbest, insanlar da. Dedi ki, benim memurum işini bilir.
Eşeğin kuyruğunu kalabalıkta kesme diye bir atasözümüz vardır. Çünkü kimi kısa kesiyorsun dermiş, kimi de uzun kesiyorsun. Elbette ki her konuda herkesi aynı şekilde memnun etmek mümkün değildir. Gördüğünüz gibi ehliyet almak kolaylaştı diye seviniyor, kimi de kızıyor. İş yapmak için kaynak yaratıyoruz, dışarıdan kredi alıyoruz. Borç kime verilir? Ödeyebilecek olana. Yoksa kimse kimseye karşılıksız günahını bile vermez.
İşte bu cümle hayatımızın kilit noktasına oturdu. Kimse kimseye karşılıksız günahını bile vermez. Karşılık, karşılıksız hiçbir şey yapmamak, her şeyin karşılığını beklemek. Artık dokumuz değişmeye başlamıştı. Mayamız pütürlenmeye başlamıştı. Ve Türk insanı o neoliberal denen dünyayı da elinin altına alan düzenin içinde evrilmeye, değişmeye, dönüşmeye başlamıştı. yetmişlerde mütevazıydık. Yağ satardık, bal satardık. İstikrarlıydık. Ustamız ölünce biz satardık. seksenlere geldikten sonra orta direk dediği Özal'ın adına yeni bir oluşum oluştu ve bizim gibi orta gelir sınıfındaki insanların üzerine ekonomi bina edilirmiş gibi yapıldı. Fakat balayı kısa sürdü ve doksanlara gelindiğinde orta direk çöktü. Artık ya fakir çok fakirdi ya da zengin çok daha zengindi. Başka bir anlayış içindeydi Türkiye, tıpkı dünya ile beraber. Ama bir taraftan da kan gölüne dönmüştü. Hem ülkede terör yükselmişti, hem de dışarıda Birinci Irak Savaşı yaşanıyor, Balkanlar parçalanıyor, her yerden kan kokusu geliyordu. Böyle bir dönemde, şimdi size bir bilmece soracağım.
altmışlarda, yetmişlerde eşit gelir dağılımı için, Afrika'da yaşayan açlar için, üç sokak ötesi için sokağa dökülen dünyalı ne oldu da doksanlardan sonra kendinden başka hiçbir şey düşünemez oldu? Nerede bu insanlar? Niye sokakta kimse yok? Bir ekonomik icat bizim bütün sorgulamalarımızı öldürdü. Nedir bu icat diye soracağım. Var mı cevap? Evet, kredi kartı. Şu kart, doksanların ekonomisi kredi kartı, internet ve cep telefonu üzerine kuruldu. Bu iki küçük alet bizim bütün beynimizin hücrelerini, sorgulamalarımızı, insanlığımızı kendi bünyelerine hapsetti. Kredi kartı, cep telefonu ve internetle beraber dünya ve Türk insanı dönüşmeye başladı. Ardından iki binler geldi. iki binlerde de üçlü sac ayağı vardı. Türkiye için A V M, inşaat ve finans. Aslında A V M'lerin, yani beyin hücrelerimizdeki oksijenlerin yavaş yavaş öleceğinin sinyalleri doksanların sonu iki binlerin başında verilmeye başlamıştı. Nereden biliyor musunuz? O balkonunda oturan, mangal yakan, çekirdek çitleyen, televizyon izleyen Türk insanı balkonlarını kapatmaya başladı. Önce evler büyüdü. İki kişi, üç kişi iki yüz metrekareye sığamaz oldu. Banyo sayıları arttı. Sonra giysi odaları eklendi. Yetmedi. Balkonları camla çevirdik. Artık oksijenimiz çok azdı. A V M'ler geldi. Arabamıza biniyor, kapalı otoparka giriyor, asansörden çıkıyor ve içeride çocuk oyun alanında, restoranda, sinemada, alışverişte onların bize sunduğu oksijenle ne üşüyorduk ne de terliyor. Böyle bir anlayışla giderek oksijenle temasımız azaldı. Derken zaten üstüne bir de iki bin onlardan sonra gezi gelip biber gazını yiyince oksijenle temasımız tümden kesildi. Peki, niye buradasınız? Niye buradayız? Yeni fikirler duymak için mi? Yeni vizyonlar tanımak için mi? Uzayı, CERN'ü, atomu, geziyi, şunu bunu anlamak için mi? Eğer buradan çıkıp taksidi bitmemiş arabanıza binip kapalı otoparktan alışveriş merkezine gideceksek, eğer pazartesi günü sevmediğimiz patronumuza sırf kredi borcumuzu taksitlendirdik diye ya da ev kredimizi ödeyemeyeceğiz diye boyun eğeceksek, ne anlamı var yeni fikirlerin ya da uzaya çıkmanın? Şu küçücük kart, Şu küçücük kartın içinde bütün dünyanın açlığı var. Şu küçücük kartın içinde şu anda Somali'de bile bu karttan veriyorlar açlara, biliyor musunuz? Somali'de bile ellerine bunu tutuşturuyorlar. Gidip Birleşmiş Milletler'den yemek alabilsinler diye. Ve bunu bu kartın sahibi yapıyor. Ve biz sırf bunun borçları için kredi çekiyoruz bu memlekette. Bunun borcunu ödeyebilmek için bankalardan kredi çekiyoruz. Tasarruf oranımız bu memlekette yüzde on dört arkadaşlar. Geçtim gelişmişini, gelişmekte olan ülkelerin bile gerisindeyiz ki biz de gelişmekte olan ülkeyiz. Neyimize yetmiyor hiçbir şey? Niye beşinci çanta, onuncu ayakkabı, yirminci pantolon, otuzuncu gömlek? Hangi giysi odası bizim içimizi doyuracak? Hangi kapanmış balkonlar bize insanlığımızı yeniden hatırlatacak? Birer birer ölüyoruz. Ve şu var ya şu, hani plaklar vardı ya, alıp da dinlemediğimiz. Sahibinin sesi, His Master's Voice deniyordu ya onlara. Tek bir sahibinin sesi var bugün. Kilometrelerce öteden, metrelerce öteden. Bütün kalabalıkta, Cumhurbaşkanı konuşurken, başbakan konuşurken, muhalefet konuşurken, tanklar, toplar, tüfekler konuşurken, üstümüzden F on altılar geçerken, her koşulda duyduğumuz tek bir ses var. Oysa tek bir sesi duymak yeterli. Bırakın hepsini, gerçekten. Size pantolon boyun kısa, daha uzun bu yıl moda. Birazcık daha bol pantolonlar lazım. Hadi ya, bu ev çok küçük, birazcık daha büyük eve çıkalım. Yok yok, arabayı sen yenile diyen sesleri değil. Tek bir sesi duymamız lazım. Tıpkı doksan üç yıl önce bugün bu cumhuriyeti kuran adamın o sesi duyarak çıktığı yol gibi. Tek bir ses bizi birbirimizin içinden geçirecek. Benim harcadığım şu paraların aslında bir başka yerdeki ağaçları kestiğini, bir yerdeki suları bitirdiğini, bir yerde e, atık oluşturduğunu anlamamızı tek bir ses sağlayacak. Bizim birbirimizin içinden geçtiğimizi, bir zincir olduğumuzu, ben burada gülerken senin orada ağlamanın e, mümkün olamayacağını ya da sen ağlarken benim gülemeyeceğimi anlamamızın tek bir yolu olacak.
Tek bir ses bizi gerçekten insanlığa yeniden döndürecek. Yoksa başka yolu yok. Gerçekten ölüyoruz. Tek bir ses.